Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bağı bağlamaya başladık. Yıllardır bağı kendimiz bağlıyoruz. Bugün bir kez daha anladım neden kendi bağımızı kendimiz bağlamamız gerektiğini. Tabii bu çok büyük bağlar için geçerli değil. Yani yetiştirilme durumu var, yetiştirememe durumu var. Abi bizim gibi küçük bağı olanların kendi bağını kendi bağlaması o kadar çok önemli ki şimdi size bunları örneklerle anlatmaya çalışacağım. Yıllar sonra insanlarla bağ bağlaması yapıyoruz. Yani ben alışık değilim. Yani yaptıkları her şey gözüme batıyor. O kadar çok hatalar var ki, o kadar çok yanlışlar var ki. Mesela burada 2-3 yıllık bir asmamız var. Daldırmayla tazelediğimiz muhtemelen 2 veya 3 yıllık, bilemedim 4 yıllık asma var. Şimdi bu asmada 2 tane çubuk bırakmışız bağ budarken. Bu daha fazla da olabilirdi ama sağlıklı bir şekilde olan çubukları bu şekilde bırakmışız. Şimdi burayı bağlayan arkadaş gördüğünüz gibi ikisini de karşı taraftaki tele bağlamış. Bu karşıdaki arkadaşın karşısındaki, yani benim durduğum yerdeki arkadaş şu daldırmayı, şu dalı bu tarafa bağlamış olsaydı, bu tele bağlamış olsaydı ve birini sağa birini sola bakacak şekilde bağlamış olsalardı bu asmanın fiziki görünüşüne de çok büyük faydası olacaktı. Ve gördüğünüz gibi buradaki tel boş kalmış. Oraya iki tane tel bağlanmış oldu. Yani karşıya bağlanan iki tel orada bir kalabalığa yol açacak. Yani burada boş tel varken oraya bağlamak oradaki üzüm çubuklarını boğmak demek. Üzüm salkımlarını boğmak demek. O üzüm salkımlarının hava almaması demek. İlaç atarken ilacı sağlıklı bir şekilde alamaması demek. Yeri geldiğinde böyle 3 çubuk 4 çubuk üst üste gelebiliyor. Bunlara yapacak bir şey yok. Bunlar olması gereken şeyler. Ama böyle durumlarda bunların ayrı bir şekilde biri sağa biri sola bakacak şekilde bağlanmalı. Neden sağa sola bakacak şekilde bağlanmalı? Şimdi bunu tutup buraya bağladığımız zaman, ikisini de aynı yöne bağladığımız zaman bu asma sağa doğru, yani bağladığımız yöne doğru eğilecekti. Ama birini bu tarafa sağa, birini sola bakacak şekilde yapsaydık bu asmayı dümdüz bir şekilde yukarı çıkmasına yardımcı olurduk. Birinci hatamız bu. İkinci hatamız, şimdi çok fazla var ama şu an gözüme çarpmıyor. Burada da görebiliriz mesela. Şimdi burada iki adet dalın üzerinde iki adet üzüm çubuğu bırakmışız. Normal şartlarda bunu da buradan almamız gerekiyordu. Burada tek çubuk bırakmamız lazımdı. Ama bu genç bir asma olduğu için üzerine bu çubukları bırakmışız. Yani çok az kalacakmış üzerinde çubuk. O yüzden bunu bu şekilde bağlamışız. Şimdi bunları bağlayan arkadaşlar bunu buradan tutup Bu dalı da sağ eliyle tutup bu tarafa doğru yatırmış olsaydı buradan destekleyerek bu düzgün bir bağlama şekli olacaktı. Bu şekilde ikisini de aynı yere yatırmış mesela. Gördüğünüz gibi ikisini de bir telin üstüne yatırmış. Bu yanlış bir bağlama yöntemi. Hem buralardan eziliyor, kırılma ihtimali var. Tam karşısında iki tane hatası daha var. Onu da göstereceğim şimdi size. Şimdi gördüğünüz gibi bunu da normal şartlarda şu an bizim sağımıza yatırmış olması gerekiyordu. Bu tarafa doğru yatırmış olması gerekiyordu. Ama bu arkadaş hem bunu yanlış yöne yatırmış. Yani gördüğünüz gibi bunun fiziki açısı bizim sağımıza doğru yatmasını gerektiren bir şekilde duruyor. Yani bunu sağa yatırması gerekiyordu. Bu daldırma teline de taktırarak, yani daldırma teli olmasa dahi bu tarafa doğru yatırırken bunu bu şekilde tutmadığı için, buradan desteklemediği için bunu bu tarafa yatırırken kırmış. Yani bunlar çok önemli şeyler. Artık bu asmadan, bu daldan biz bir şey bekleyemeyiz. Bu dalı kesse yeridir yani. Hani bir umut belki patlar ama ya patlama ihtimali sıfır bile diyebiliriz. Bunlar bağlama hataları, bağlamanın çok önemli olduğunu gösteren şeyler. Mesela bu dal. Yani bu dalı direkt buraya sarmak yerine önce bunu biraz bu tarafa doğru çekmiş olsaydık, yani şu tarafa çekip o şekilde bağlamaya başlasaydık hem bu gözler daha fazla telin üstünde kalacaktı. Yani bunlar uyandığı zaman şimdi buradan yere sarkacak. Ya buradan haldır haldır yukarı çıkacak hali yok. Telin içine giremeyeceği için buradan bu şekilde hop aşağı doğru sarkacak. Bu da demek oluyor ki traktörle biz ilaç atarken tekerlere dolanıp dalların kopmasına, çiçek uçurma zamanından önce attığımız ilaçta takılıp kopardığımızda asmaları sallayarak çiçeklerin dökülmesine sebep olur. Bağlama çok önemli bir şey. Yani biz bu sene yetiştiremediğimiz için, yani yetiştiremeyeceğimiz için, şartlar bunu gerektirdiği için insanlarla bağlama işine kalkıştık. Ama umarım bu son olur. Yani önümüzdeki yıllarda daha iyi insanlar denk gelir. Daha iyi imkanlar denk gelir ve kendim bağlarım. Burada bir hata daha var. Yani bunlardan defa, yani bir sürü size gösterebilirim. Şimdi şu gördüğünüz dalı sağa yatırması gerekirken sola yatırmış ve yatırırken bu dalı bu şekilde kırmış. Yani bu dalın yani fiziki açısı, yani bize göre sağa yatması gerekirken bu arkadaş tam tersi bir şekilde bunu sola yatırmış. Bu gördüğümüz dalı da bu şekilde eliyle esnetip, yani bunlar çıt çıt öter. Bu kalın dallar için çok da önemli bir şey değil ama bunların ötmesi demek su yollarının kırıldığı zaman ileriye su taşıyamaması, ilerideki gözlerin uyanamaması demek. Yani bu arkadaş bunu sağa yatırmış olsaydı bu dal sola yatarak gene buraya doldurmuş olacaktı. Yani bu tamamen hatalar. Bir diğer hata.
Kendi önündeki dalı değil de karşıdaki dalı kendi önüne bağlamak. Yani orada isterse 30 tane dal olsun. Bunun hiçbir önemi yok. Bu gördüğümüz arayı, bunu da kapattığı gibi bu arayı kapatırsak bu asma bu aradan hava alamaz. Yani buradan yukarıya doğru hava alma ihtimali kalmaz. Bu gördüğümüz aradan, şu aradan hava alması gerekiyor ki biz hastalıklara karşı bu asmaları attığımız ilaçlarla birlikte koruyabilelim. Bu adam bunu karşıya bağlayarak çok büyük bir hata daha yapmış. Bunlardan bir sürü var. İşte burada bir örnek daha. Yani bu mesela bu dal karşıya değil de bu önümüzdeki tele bağlanması gerekiyorken oradaki adam muhtemelen daha önden gidiyordu. Tuttuğu dalı bağlayarak geçmiş. Burası da aynı şekilde. Tamam, tek tük olabilir. Tel boş kalmasın diye bunu yapabilirsin. Hiç bilmiyorsan bunu yaparsın. Yani bunu elinle karşısına ittirip bu şekilde bunu bağlayarak ortayı boş bırakırsın. Yani dalları yatıracağımız yer çok önemli. Bir hata daha. Gördüğünüz gibi bu da fiziki olarak sağa yatması gerekirken bunu da sola yatırmış ve buradan destek alarak buradaki bölgeyi kırmış. Gördüğünüz gibi buradaki kanallar eğer zarar gördüyse bu ileriye su gidip bu asmanın uyanma ihtimali sıfır. Bir tane daha mesela. Gördüğünüz gibi bunları hep bu şekilde kırmışlar. Bunlar uyanmalara zarar verir. Ben bunları her ne kadar insanlara ifade etsem de bu insanlar bunları maalesef anlamıyor. Yani kendi işi olmadığı için adamlar bunları umursamıyor. O yüzden kendi bağınızı kendiniz bağlamaya tamamen özen gösterin. Bu sadece bağlama için değil. Budama için de aynı. Yani budamada da insanlar her zaman dört dörtlük insanlara denk gelemeyebilirsiniz. Yani bağcılık böyle bir meslek, böyle bir iş. Yani bunlara çok özen gösterilmeli, çok dikkat edilmeli. Burada da gördüğünüz gibi karşıya bağlamışlar. Bunu da gene kendi önüne bağlaması gerekirken bunları karşıya bağlamış. Mesela şu gördüğümüz kara çubuk biraz daha uzun olsaydı bunun karşıya bağlanması mantıklı olabilirdi. Çünkü bu kara çubuktan uyanma ihtimali çok zayıf. Bu uyanmayacağı için bu arayı kapatmaz. Bu arayı kapatmadığında da bu asma hava alabilir. Yani biz bu V-tel sistemi neden yapıyoruz? Ortadan hava alabilsin diye. Attığımız ilaçlar etkisini daha hızlı göstersin diye yapıyoruz ama bunu insanlar maalesef anlamıyor. Bir diğer sıkıntı ödediğimiz yevmiyeler. Yani biz insanları dışarıdan getirdik. Yani ameleyi dışarıdan getirdik. Dışarıdan dedim, Balıkesir'den geldiler. Balıkesir'in bir köyünden. Şimdi her yerde olduğu gibi bu amele işinde de parayı aracılar kazanıyor. Şöyle izah edeyim. Şimdi misal biz adamla anlaşıyoruz. Ameleyi getirecek. Adam diyor ki ben bir yövmiye kendime yazarım, bir yövmiye de arabama yazarım yol parası. Arabana yazdığın yövmiye eyvallah hakkındır. Sen sonuç olarak bir yakıt yakarak geliyorsun buraya.
Hem benden para kazanıyor bir yövmiye de kendine yazarak, hem de insanlardan yol parası kesiyor. Misal bir insan 100 lira yövmiye alıyorsa günde benden dayı başına bir insanın yövmiyesi 100 lira olarak geçiyorsa dayı başından o insana geçen yövmiye ya 70 ya 75 liradır. Yani 20 20 25 30 arasında bir yol parası kesintisi yapıyorlar. Yani her yerde olduğu gibi bu işte de sömürgeciler maalesef mevcut. İnsanları her yerde sömürüyorlar. Bizi fabrikalar, ilaç firmaları, işte efendime söyleyeyim ameleler vesaire nasıl sömürüyorsa bu çalışan insanları da sömüren birileri her yerde var. Yani saysam daha bir sürü şey sayarım. Bir sürü kusur sayarım. Yani bu anlattığım şeyler dört dörtlük olmayabilir. Her şey dört dörtlük olmayabilir. Ama en azından asmayı yatırdığınız yere dikkat edebilirsiniz. Bu dal kırılmasın diye haddinden fazla önem gösterebilirsiniz. Mesela şimdi çok fazla uyardığım için artık o işi bırakmışlar ama dal bağlamama huyları da var. Yani biz bu ipin kilosuna 15 lira para verdik mesela. Ben ip harcamak ister miyim? Yani benden daha para gitsin ister miyim? Ben daha sağlıklı olsun diye iple bağlanması için ip aldım. Yani ip olur, tel olur fark etmez. Mesela bir dal kilitleniyor. Yani kilitlenen dal göstermeye çalışacağım şu an, arıyorum ama şu an gözüme çarpmıyor. Defalarca uyardım. Dal kilitlendi diye iple bağlamıyorlar. Kardeşim sen bunu bağlamak zorundasın. Ben yazın ilaç atarken tele değiyor, bir yere değiyor. Dallar sallayınca o dallar yere düşüyor. O dal yere düştüğü zaman ne oluyor? Tekere dolanıyor ve teker bunu koparıyor. Üzerindeki üzümlerle birlikte hem gelecek senenin üzüm çubuğunu kopartıyoruz hem de üzümleri kopartıp zarar veriyoruz. Mesela bu. Gördüğünüz gibi bu şekilde çevirdiğimiz zaman kilitlendi diye bu buradan bağlanmamış. Yani bunu bağlamadığı zaman kendine kar belliyor. Nasıl burayı hemen bağlamakla uğraşmak yerine direkt ileri geçiyor. Yani ben kerizdim. İp parası verdim bedavaya, bunu bilmiyorum. Adam bu şekilde bağlayarak gidiyor. Yani bağlayarak da değil. Kilitleyip dalı bir şekilde dolayıp devam ediyor. Uzun lafın kısası şu. Her işinizi mutlaka kendiniz yapamazsınız. Mutlaka insanlara ihtiyacınız var. Ama insanlara olabildiğince daha az muhtaç olmaya çalışın. Keşke benim de imkanım olsaydı da kendim bağlamaya yine devam edebilseydim. Maalesef imkanım olmadığı için bağlayamadım. Bu sene böyle oldu. İnşallah ilerideki yıllarda daha iyi insanlar denk gelir veya daha iyi imkanlar denk gelir. Ben de kendim bağlarım. Umarım sizlere faydalı bir video çekmişimdir. Yani faydalı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.